Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere farklı bir içerik sunmak istedim. Şu ana kadar YouTube kanalımızda hiç bulunmayan, hatta YouTube Clash of Clans camiasında hiç bulunmayan bir içerik üretmek istedim. Ve Klan Savaş Ligi'nde rakiplerimizin bizlere taktiksel anlamda farklı kombinasyonlarla yapmış olduğu saldırıları paylaşmak istedim. Açıkçası üç yıldız alınan düzenleri göstereceğim arkadaşlar. üç yıldız saldırılarını göstereceğim diyelim, daha doğru olacaktır. Lütfen like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız diyelim. Ee, bir de yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. İçerik güzel mi değil mi? Beğenirseniz arkadaşlar bundan sonraki tüm Klan Savaş Liglerinde bu içeriği de üretmeye çalışacağım. Şimdi evet, bu arada ligimiz bitmeden çekiyorum. Bonus dağıtımından sonra çünkü bildiğiniz üzere Klan Savaş Ligi kapanıyor ve Klan Savaş Ligi kapandığı için de savaşları gösteremeyeceğiz. Notlarımı aldım. Tek tek tüm saldırıları inceledim. Rakiplerin bize atmış olduğu üçlükleri ve bunlar arasından belirlemiş olduğum birinci gün Freestyle iki klanından arkadaşlar e, Fury'ne atılan üç yıldız. Yani Hüseyin'e. Sadece Şampiyon bir Ligi için çektim. Diğer klanlarda çekmedim. Çünkü toplamda bir sekiz dokuz tane saldırı göstereceğim. Diğer klanları da işe katarsak arkadaşlar çok çok uzun sürecek. Tabii ki orada da çok güzel üçlükler vardır ama sadece Şampiyon bir dedim. Evet, Hüseyin'e arkadaşlar atılan üç yıldızda Cehennem Ejderi, Ejder Binici ve balon kombinasyonu var. Bunun dışında beş iskelet büyüsü var. beş tane dondurma büyüsü var. Zaten alt taraftan orduyu görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Düzen bu şekilde. Artık düzenlerimiz de gözükmesi hiç problem değil. Lig bitti. Yeni ligde yeniden güncelleyeceğiz. İki yıldırım atıp buradaki püskürtücüyü indiriyor. Yeti ve daha sonrasında alev atıcıyla da belediye binasının oradan temizlik yapıyor. Yeti'yi atmasının amacı havanı tanklamak arkadaşlar. Çünkü Yeti olmasa orada havan direkt alev atıcıya sıkacak. Hem de Yeti'yi göndermesinin bir sebebi buradan direkt Tesla çıkarsa alev atıcıyı indirmesin abi. Yeti'nin yapmış olduğu işi görüyorsunuz. Havanı da alev atıcıyla birlikte indirdiler ve an itibariyle alev atıcı belediye binasına koğuşlanmış durumda. Belediye binasını oradan alacak görüntüsü var. Sağ taraftan bir bebek ejder atıldı. Üst taraftan da kraliçe barbar kral gönderildi. Yani e, köyün tüm alanına yerleşmek istiyorum, göstermek istiyorum. Galiba en doğru pozisyon bu. Yukarıdan cehennem ejderleriyle birlikte balonlar koruyucu gönderildi. Erken bir koruyucu özelliği, bunun yanında da kaya saçarın balonlara, cehennem ejderlerine sıkmaması için bir iskelet büyüsü. Buradan da bir iskelet büyüsü atıyor. Buradaki kaya saçarı da tanklatıyor. Yani buradaki amacı e, ejder binici, cehennem ejder ve balonların hasar görmeden iskeletlerin tanklama işlemini yapması. En önemli hedef bu. Alev atıcı da belediye binasını almış. Yukarıdan kahramanlarla alanı iyice daraltıyor. Klan kalemizden roket balon ve süper minyon çıkıyor arkadaşlar. Ama yani ne kadar durdurabilirler? Roket balonlar iskeletlere doğru döndü.
E, iskeletler gerçekten güzel iş yapmış. üç tane de dondurma büyüsü mevcut. Yani aslına bakarsanız ordu kalmadı ama hala alev atıcı hayatta ve kraliyet şampiyonu da piyasaya sürdü. Süper minyonlardan çok güzel verim alınmış. E, süper minyonlar bütün askerleri indirmiş abi. Ama e, karadan gelen işte e, kraliçe, kraliyet şampiyonu ve alev atıcının içindeki birliklerin desteğiyle güzel bir e, destek sağlamış ve dondurmalarını da ılık ılık atıyor. Tekli cehennemin oraya da kraliyeti attı ve minyonların üzerini tekrar dondurdu. Kraliçe özelliği var ve bundan sonrası da zaten temizlik diye kapatıyoruz. Minyonu da kara iksir deposuna gönderdi. dört x'e çektim. Temizlik tamamlandı. üç yıldız bu şekilde alındı. Açıkçası güzel bir saldırı. Farklı bir kombinasyon. Ha bayıldım mı derseniz çok bayılmadım yani. Benim yaptığım süper okçu saldırısı bence çok daha güzel, keyifli diyebilirim. Şimdi Enes'e yapılan saldırıya bakalım. Enes'e de arkadaşlar beş görünmezlik, bir klonlu e, tazı var, süper minyon var, ejderler var. Bu şekilde bir kombinasyon. Önden tazı tanklatıp zeplin atıp içerisinde süper okçu olabilir. İzlemedim, savaşları izlemedim. Ordulara baktım arkadaşlar. Farklı gördüğüm kombinasyonları dedim paylaşayım. Yani zaten böyle farklı kombinasyonlar kullanıyorsan saldırılarında güzel olduğunu düşündüm açıkçası. Barbar Kral Kraliçeyi alt taraftan gönderdi. Yani açıkçası taktik dolu saldırılar arkadaşlar. Bu saldırılarda hani direkt böyle bodozlama girseniz üç gelmez yani. Tazı önden tanklıyor. Süper minyonları gönderiyor. Balonları patlattı. Ejderleri de gönderdi. Koruyucu da sol tarafta. Orduya güzel bir yol açtı. Kral Kraliçe de kartal topunun olduğu noktada temizlik yapıyor. Zeppelin içerisindeki askerleri merak ettim. Püskürtücüyü de bu arada dondurdu. Zeppelin'i daha ileriye götürmesin diye. Süper minyon çıkabilir bu arada Zeppelin içerisinden ya da süper büyücü de çıkabilir. Süper okçu da çıkabilir. Görünmezliği attı, öfkeyi patlattı. Oradan e, süper büyücüler çıktı arkadaşlar. Bir görünmezlik ve klonu da atıyor. Şu an süper okçu ve süper büyücü karışımını görüyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi mavi oklar geliyor ve şu anda gördük süper okçuları. Süper okçular oradan e, belediye binasıyla birlikte ağır savunmaları temizlemiş. Bakın kaya saçarı da alıyorlar. Kaya saçar da indi. Diğer kaya saçarı da süper okçular hasar bırakmıştı. Köyde şu an ağır savunmalar var açıkçası ama kraliyet şampiyonu ve bir tane dondurması mevcut. Sol tarafta da ejder, süper minyon, koruyucu gidiyor abi. Evet, çoklu cehennem kulesinin orada kraliyet şampiyonumu e, görüyorum rakibin. E, klan kalesinden çıkan birlikler bizim savunmalarımız. Öyle bahsediyorum zaten. Kraliyet şampiyonu özelliği basıldı. Kaya saçar indi. Bir tane minyonunu attı buradan. Bu arada kraliyet şampiyonu ölmüş.
Aa, koruyucu, süper minyon. Buradaki X yayını nasıl almışlar lan? İki okçusu var, bir minyonu var. Vallahi ilginç, bakıyorum şu an. Minyon hani ilk atışlarda uzak menzille sıkıyor ama e, orada ölmüş zaten, koruyucu aldırmış. Bak minyonu tanklattı. Koruyucu abi iksir deposunu aldı. İki okçusu var. E, Allah'tan X yayının da alanına girmemiş ha. Şimdi koruyucu baykuş geldi. Okçu da alt tarafa destek atıyor. Ve üç yıldızı birazcık ucu ucuna almış diyebiliriz. Evet, bu saldırıdan sonra e, birinci klanda aslında mister King, yani bizim Murat'a atılan üçlükte de çok arada kaldım. Sonradan dedim boş ver ya. Yani öyle çok muhteşem bir saldırı değildi. O yüzden onu es geçiyorum. İkinci günde tekrar Hüseyin'e atılan bir üç yıldız var. Full yine. Açıkçası farklı kombinasyonlarda birazdan göreceğiz. Daha farklı kombinasyonlar. E, Tokmak'la birlikte bir yürüyüş var arkadaşlar. Ve bu yürüyüş e, şifacılar var. Büyük ihtimalle kraliçe yürüyüşü yapmıştır diye düşünüyorum. E, aynen kraliçeyi gönderdi. Ufak bir temizlik yapıyor. Sol köşeden Yeti ve atölyenin oradan da bir büyücü atıp dış tarafın temizliğini sağlıyor. Şimdi bir balon gönderdi. Okçu kulesini alıyor. Şifacılara da yolladı. Çünkü kraliçenin canı azaldı. Bir süper duvar kırıcı desteği geldi. Kraliçe oradaki savunmaları vesaireyi temizleyip kaya saçara doğru dönecek. O belli abi. Evet, kraliçe an itibariyle geldi. Tokmağı da galiba Barbar Kral Kraliyet Koruyucu kombası yapabilir. E, kelle avcısı attı. Kraliyet şampiyonu temizliyor. Bir süper duvar kırıcı da attı. Kartal topunun oraya da Barbar Kralı göndereceğini kesinleştirdik. Duvarı kırdığına göre. Aynen öyle. Şimdi kraliçe aşağıya devam ederken bir de tokmak piyasaya sürüldü. Tokmak da çaprazdan e, yol açıyor belediye binasına doğru çaprazlamasına. E, bakalım kraliçeyi oradan içeri sokabilmiş mi? Tekli cehennem bu arada Barbar Kral'a odaklanmış. Dondurmayı tam kıvamında atmış diyebiliriz. E, Barbar Kralı kelle avcısıyla birlikte kesiyor. Tokmak çok güzel yol açtı ya bu arada. Tekliği bir daha dondurdu. Evet, tokmakla belediye binasını alacak. Yani tokmak dediğim içindeki yetilerle, Walkyrie ile birlikte. Barbar Kral'ın özellik kullanıldı. Kraliçe hala hayatta. Şu an köyün yüzde otuz iki temizlendi arkadaşlar. Yeti mitlerde olduğu için tekli her türlü inecektir. Yetiler hala tanklıyor bu arada. Evet, yol iyice açıldı. Köyün yarısı neredeyse temizlendi. Belediye binasında galiba kraliçeyle almayı zorlayacak. Bir öfke daha patlattı. Üst tarafta ejder binicilerini gönderdikten sonra bir koruyucu özelliği basıp kraliyet şampiyonu da yan taraftan desteğe soktu. Aynen öyle. Şimdi merak ettiğim konu, kraliçeyi aldıracak mı belediye binasını yoksa orduyla mı almaya çalışacak? Bence kesinlikle kraliçeyle aldırmaya zorlayacak. Yani planı da odur diye düşünüyorum. Ordu üst tarafta bayağı oyalandı çünkü.
E, şifacılara geldi. Birazdan e, görünmezlik atabilir. İki görünmezliği var. E, kraliçenin yolunu da balonlarla açıyor arkadaşlar. Bakın iki balon attı. Kraliçeyi de öfkeledi. İçeri girmesi sağlanıyor. Bir adet dondurma geldi abi. Tazı patladı. Köpecikler çıkıyor. Koruyucu üst tarafta. Kraliyet şampiyonu da keza yanında abi. Bir öfkesi daha var. Bir görünmezlik attı kraliçeyle şifaya. Hemen kraliyetin özelliğini basıyor. Tekliği de güzel hasar bıraktı. Öfkeyle birlikte kraliyet coştu. Havanı da alıyor. Şimdi de minyonları salıyor arkadaşlar. Minyonlarla birlikte de kenar temizliği yapılıyor. Tekli cehenneme kraliyet koştu. Bir tane vurmuştur belki. Bir tane vurdu. Kraliçenin özellik var. Belediyenin zehiri artık e, sona ermek üzere ve tekli cehennem kulesini alıyor. Zehri de orada boşluğa fırlatmış. Kraliçenin özelliğini arttırıp muhteşem bir saldırı yapıyor. Yani şu ana kadar bu üçüncü savaşımızda ve bence üç saldırının içerisindeki en iyi saldırı buydu. Benim kendi düşüncem. En taktiksel, en muhteşem saldırı buydu. İkinci günden başka saldırı göstermeyeceğim. Belki diyeceksiniz ki ulan Afgan Masters klanı otuz dokuz yıldız almış. İlla ki çıkar. Var abi. Güzel üçlükler var. Ama ordu mesela elektro kombinasyonu. Ordu mesela binici madenci. Ordu mesela tazı balon. Bunları çok fazla e, izletmeyeyim dedim yani. Daha farklı kombinasyonlar, daha yürüyüşlü kombinasyonlar mesela gibi. Üçüncü savaşımızda notlarıma bakıyorum. Yanlış anlaşılmasın, şöyle e, köyleri yazmıştım hepsini. Üçüncü savaşta da Emrullah'ı üçlemişlerdi. Bu ordu dikkatimi çekti. E, bu sefer arkadaşlar yine e, ejder binici vesaire var ama bakın sekiz tane yarasa var. Yani ejder binicilerin yanına yarasayı monte etmiş. Bak farklı bir şey. Hiç görmediğimiz bir şey değil mi? Bu arada sinsi goblinine bakın abi. Adamın yirmi beş tane falan sinsisi vardı. Kenardaki toplayıcıların hepsini birer birer temizledi. E, şimdi depoyu alıyor abi. dört beş tane daha attı. Depoyu indirdikten sonra da belediye binasını sinsilerle alacak. Bir tane de görünmezliği var. Muhtemelen görünmezliği de kullanır. Dev bombayı falan çıkarttı. Hemen bebek ejder atıyor. Vakit kaybetmemek için. İki tane daha sinsi attı belediyeye. Son dokuz tanesi kaldı. dokuz taneyi de şimdi peş peşe gönderiyor. Bütün tuzakları çünkü açtı abi. Bir görünmezlik atıyor ve sinsi goblinlerin oradan belediye binasına alışını izliyoruz. Yani belediye binasına uğraşılmış, alınmak için bir taktik yapılmış yani görüyorsunuz. Evet, Tokmak'la birlikte Barbar Kral, Kraliçe, Buz Golem ve Koruyucu'yu gönderdi. Ee, buradan duvarı parçalayarak kombinasyon ilerliyor. Bir tane kelle avcısı geldi Barbar Kral'ı temizlemek adına. Tokmağın erkenden patlamaması için bir koruyucu özelliğini basacağını düşünüyorum. Kraliyeti de bıraktı çünkü koruyucuyu basacak. Aynen öyle. Arkadan kelle avcıları gelmeye devam ediyor. Tokmağı patlattı. Bu arada yani kendi isteğiyle patlatmadı. Koruyucuyu erkenden basmadığı için patladı. Ama kahramanları ve kelle avcılarını koruyucu özelliğini aldı arkadaşlar. Belediye binası indikten sonra kahramanlarla şu an izlediğim ve gördüğüm kadarıyla güzel verim alırken e, iyice kanadı temizledi ve üst taraftan ejder binicilerini saldı. Kraliyet şampiyonu da o tarafa kaydı arkadaşlar. Barbar Kral en altta. Şu an ejder binicilerinin vermiş olduğu desteği görüyoruz.
Kraliçe merkezde e, süper minyonu temizleyip rakip kraliçeyi avlayıp bir de X yayına sıkıyor. Şu an köyde kaya saçarının üzerinden yarasaların atıldığını görüyoruz. Arka tarafta bir dondurma kullanacaktır. Şuradaki büyücü kulesi ve X yayına doğru. Aynen. Zaten başka büyücü kulesi veya alan hasarı vuran herhangi bir savunma birimi kalmadı. Yani bu doğrultuda üçün gelmemesi elle değil, her türlü. Kırmızı bomba çıkmadığı takdirde üç. Ama zaten baktığımızda yarasaların yanında herhangi bir hava birimi olmadığı için kırmızı bombanın da çıkmaması ihtimal. Şu an belki çıkabilir. <coughs> Pardon. Çok konuştuğum için boğazım kurudu. Yani iki tane dondurmasını da arttırmış. Bu savaş bence bir önceki savaşa kafa tutar yani. Eşit değerde benim için. Hatta daha da iyi. Abi ejder binicilerin ve yarasaların hepsi hayatta. Çok güzel bir saldırıydı. Tebrik ediyorum kendisini. Floof Barney. Evet, Raptoruz'dan sonra Türkmen'i yazmışız. Türkmen'e atılan üç yıldıza bakalım demişiz. Kaçırma demişiz. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi on iki adet, lan dört x'e basmayacaktım, pause'a basacaktım. on iki adet Walkyrie var. Bir yürüyüş var, bir kraliçe yürüyüşü var, alev atıcı var ve golem var. Şapka çıkartılır abi. Yani bu orduyu kontrol etmek bile muazzam. Şimdi kraliçe yürüyüşü başlarken Yeti ve alev atıcı da piyasaya sürülüyor alt taraftan. Üst taraftan da bir bebek ejder atıp hemen kraliçenin yönü tayin ediliyor. Diyor ki sen içeri girmek zorundasın. Bak her yeri temizledim kraliçe. Yani içeri girmezsen boynunu kırarım diyor. Alt tarafa Tesla'ları döşemiş, yan yana olduğu için alev atıcı o kadar kolay temizlik yapıyor ki abi. Yani köyde şu an zaten yarısı temizlendi. Roket balonlar korkutucu geldi kraliçenin üstüne. Süper minyonlar donduruldu. Kraliçe oradan e, roket balonları temizleyip çıkıyor. Arkadan üç balon gönderdi ve kaya saçarı dondurdu. Balonların da kaya saçarı temizlemesini istemiş. Bir özellik bastı kraliçe ve zıplatma attı. Bak kraliçeyi belediye binasına doğru zorluyor abi. Gireceksin diyor. Başka şansın yok. Süper minyonu orada engellemek adına da görünmezliği patlatınca kraliçe hayatta kaldı. Üst taraftan Walker'leri saldı ve Walker'lerin şu koridoru temizlemesini, kraliçenin de belediye binasını almasını istiyor. Alt taraftan da alev atıcı bakın koridor açıyor. Sağlı sollu temizlik var. Ortada da bir kraliçe var arkadaşlar. Öfkeyle birlikte belediye binası inerken sol tarafta bir koruyucu özelliği basıldı. Bakın çok güzel basılmış çünkü kartal topundan gelen hasar milimetrik olarak durduruldu ve kraliyetin de hayatta kalması sağlandı. Walker'ler devam ederken ee, şu an kraliçe maalesef ölmüş. Ya maalesef demeyeyim abi, savaş geçti tamam neyse. Walker'lar hayatta Barbar Kral'la birlikte kraliyetin özellik basıldı. Ağır savunmalar var. Ama alev atıcı da desteğini büyük vermiş yani. Büyük ihtimal ejder binici vardır. Aa, oradan da Walkyrie çıktı. Oğlum Süper isimli birisi dalmış ve adam galiba Walkyrie manyağı. Bayılıyor galiba Walker'lere. Alev atıcının içine bile Walkyrie almış lan adam. Yani hiç kullanılmayan askeri ile neler neler yapmış görüyorsunuz ya.
Şöyle saldırıları yapmayı çok isterim var ya ama ben böyle güzel Walkyrie kullanamam. Yani biliyorum abi, kendimi biliyorum, kullanamam yani. Tebrik ederiz abi. Şu ana kadar en zorlu, en farklı kombinasyon buydu diyebilirim benim gördüğüm açıkçası. Sizin de yorumlarda merak ediyorum en beğendiğiniz saldırı hangisiydi? Yani şöyle yazın. Mesela beşinci günde Emrullah'a yapılan saldırı en güzeliydi. Ne bileyim dördüncü günde Hüseyin'e yapılan saldırı en güzeliydi gibi. Yani şimdi bu orduda da diyeceksiniz ki süper atıcı saldırısını biliyoruz abi, bunu niye gösterdin? Ama niye gösterdim biliyor musunuz? Normalde süper atıcı saldırısında üç tane yeti kullanılmaz. Bak abi burada üç tane yeti var. Yani adam yeti atıcı değil, yeti süper atıcı saldırısı yapmış. Üst taraftan koruyucu yürüyüşü yapıyor. E, balonla da bir güdümlü testi yapmış. Koruyucunun orada yapmış olduğu temizliğe bir bakalım. <clears throat> Yani yan taraftan girecek görüntüsü verdi. E, ben normalde en tersten saldırıyorum ama en tersten saldırmak kara saldırısına birazcık riskli. Ama adam hala balonlarla zorluyor alttaki toplara bak. Yani bu kör noktaları bu şekilde temizlemek de önemli. Yani havana kadar temizlemiş ki orduyu gönderdiğinde buralara kaymasını istemiyor demek ki. Bir yeti attı abi bak, alev atıcıyı da aşağıdan yolladı. Köyü o kadar geniş çaplı temizliyor ki ilginç. Ben normalde mesela şu kutucuğu temizleyip şu kutucuğu temizleyip ortadan çatapata giriyorum abi. Ama adam ta şuradaki kutulara kadar temizlemiş yani. Koruyucunun e, öfkesini bastı. Koruyucunun öfkesi ne lan? Öfke büyüsü bastı işte. Koruyucu öfkeyle temizlik yapıyor. Rakip kraliçeyi indirecek. Abi bir de oradan utanmasın gitsin kaya saçarı indirsin diyeceğim yani. O kadar da değil. Yani şu an ordunun kayması için bir şey göremiyorum. Belki duvar açıklıklarıydı ama bu duvar açıklıklarında imha etti, ortadan kaldırdı. Sol tarafa hala yeti atıyor. Yani bu tarafa hala kaymasını istemiyor. En azından diyor ki yetimitler buraları temizlesin. Zaten alev atıcısı da burayı temizliyor. Süper atıcılar da koruyucuyla birlikte gönderildi. Arkadan canlanması lazım. Yani şifanın gelmesi lazım. Evet, ordu şuradan kartal topuna girecek yani. Bu elbet abi adam soktu yani. Oraya sokarım dedi, soktu. Ben böyle sokan görmedim yani. Siz gördünüz mü? <laughs> Bu arada tam merkezdeki bütün orduya bir öfke, bir öfke geliyor. Birazdan da bir zıplatma geldi. Evet, belediye binasının ağzına kadar bütün askerleri sokuyor adam. Yani muazzam abi, ne diyeceksin? Adam yapmış yani, bu sporu yapmış. Yani bu adama kalkıp sen e-sporcusun desen e-sporcudur yani. Bence e-sporcu olduğuna da inanırım bu kadar güzel taktik yapıyorsa. Anlatmaya gerek yok. Yani ordusu burnu bile kanamadı. Bu arada bakın, e, alev atıcı içerisinde de Walkyrie varmış. Walkyrie'ler bir anda yan tarafı komaya soktu. Diğer tarafı da diğer birlikler, kahramanlar temizliyor. üç yıldızı alıp geçiyorlar abi. El ele, mutlu mesut savaşı tamamlıyorlar.
Şimdi hangi savaşta devam edeceğiz? Üçüncü günde bitti. Aynen. Dördüncü günde bir tane ayarladık. O da Hüseyin'in T M Z hesabına yapılan üç yıldız saldırısı. Bu kombinasyon neymiş abi? Golemli, tazı balon saldırısı ve balon otuz iki tane var. Dev falan var. Ee, kaya balonu var. Bakalım, izleyelim, görelim. İki balon ve bir bebek ejder temizlik başladı. Direkt saldırı başlattı. Depremli yıldırımlı, bakın yıldırımları da gördüm. O da ilgimi çekmişti. Şu komple, şu tarafı komple sildi süpürdü abi. Haritadan sildi. Barbar Kralı da gönderdi. Vallahi kusura bakmayın, dilimi falan yalıyorum, yutkunuyorum. Boğazım kurudu çünkü. Su olsa su içeceğim. Su almayı da unutmuşum. Ee, araları da kesmek istemiyorum. En ufak bir detay kaçmasın istiyorum yani. Barbar Kral'la Kraliçe Kartal topuna doğru e, gidiyorlar abi. Oradan rakip kraliçeyi, rakip kraliçe dediğimiz de bizim kraliçe. <laughs> Temizliyorlar bizim kraliçeyi. Bizim Barbar Kralı da temizleyecekler. Tazı'yı da temizleyecekler derken sağ taraftan da kraliyet şampiyonu geldi. Sağ taraftaki kraliyet şampiyonu da Kaya Saçar'ı temizleyecek olarak gözüküyor. Açıkçası kraliyetin özelliğini bastı. Bir kelle avcısı gelebilir. Bekliyorum. Golemi de buradan tanklatıyor burada. Buz golem tercih etmemiş. Golem tercih etmiş daha fazla tanklasın diye. Tazıyı hemen zehirle kesiyor abi. Şu an elinde üç dondurma, iki tane de hız büyüsü var. Ve Barbar Kralı kraliyeti öldü, sadece kraliçesi mevcut. Galiba oradan kraliçe özelliğiyle çıkacak. Evet, özelliği bastı. Barbar Kral ve koruyucuyu da aldı. Yani önemli bir noktayı temizledi vatandaş arkadaşlar. Sadece şuradaki çoklu cehennem ve hava savunmasını alamadı. Bence kafasına belki taktıysa onu takmıştır. Ee, kaya balonu da buradan gönderiyor. Hemen arkasından balon ve minyon desteği. Burada kraliçe merkeze kadar geldi ama tekli cehennem onu artık eritecek. Kaya balonu ile birlikte kaya saçara doğru ilerlerken tazı balonu da piyasaya sürdü, koruyucuyu da attı. Yani burada o kadar güzel bir koruyucu özelliği basmış ki anladığımız belediye binasının zehrinden balonları kurtarmış ve balonları atış şeklini fark ettiyseniz çok beğendim. Tek tek savunmalara özenle atılmış abi. Hız büyüsünü attı. Kaya balonu hala geliyor. Galiba merkezdeki tekli cehennemi de o birliklerle alacak. E, belediye binası bakın patlamak üzere, hemen bir koruyucu özelliği ve hızla oradan çıktılar. Bir hızı bir dondurması var. Balonları özenle parmağıyla atışlarını görüyor musunuz ya? Kaya saçarı dondurdu. Balonlar aheste aheste ilerliyor ve kaya saçarın üzerine geliyorlar. Bam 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 bombalarını atıyorlar ve bundan sonrasında balonlar, minyonlar üç yıldızı aldırıyor. Gayet başarılı bir saldırı. Ben hala en merak ettiğim saldırıya gelmedim bu arada. Birazdan geleceğiz. Az kaldı. Bugünümüzde tamamladık. Şimdi beşinci günde de Berat'a atılan bir üç yıldız var.
Şu ana kadar baktığımda en beğenilen saldırılar genellikle Hüseyin'e yapılmış arkadaşlar. İki tane Furi'nin hesabı, bir tane T M Z hesabına yapılmış. Ee, şimdi de Berat'a yapılan üçlük. Benim galiba en ilgimi çeken saldırı buydu. Yok, bu da değilmiş. Yok. Bu değilmiş abi. Bir sonraki buna bakalım şimdi. Burada da ilgimi çeken bir yarasa büyüsü oldu açıkçası. Ee, buz tazısı balon saldırısı. Ha, görmediğimiz bir şey mi? Gördüğümüz bir şey. Eyvallah ama şu yarasayı nerede değerlendirmiş onu merak ettim. Ve yani merakımı gidermek için de sizlerle paylaşmak istedim. Evet, direkt öfke yarasa attı. Abi iyi ki paylaşmışız. Bu şey taktiği, klan kalesi alma taktiği. Bak bak bak. Öfke attı, yarasa gönderdi. Buradan çoklu cehennemi görünmezlikle birlikte klan kalesini alıyor. Gördünüz mü? Büyücü kulesini de alacak galiba. İskelet de attı bak. Öfke, yarasa ve iskelet attı. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Klan kalesi çoklu cehennemi aldı. Sol tarafı Barbar Kral'la temizledi. Alttan kraliçenin gidişatını engelleyecek iki balon attı. Barbar Kral'la kraliçeyle birlikte el ele belediye binasının oraya doğru gidiyorlar. Kraliyeti de soldan attı. Legend'ın, Berat'ın bu düzeninde şu iki tane okçu kulesinin yan yana olması birazcık saçma geldi. Ee, bu arada iskelet attı bakın. Kaya saçarı tanklatıyor burada. Belediye binasının alınışını bir görün. Barbar Kral kraliçeyle normal. Eyvallah ama buradan iskelet attı. Kraliyet, kelle avcısı ve dondurma. Bak gördün mü? Abi bizim kraliçeyi hızlı eledi. Kaya saçarı da hoş indirdi. Bir tane de kraliyete görünmezlik attı. Yani şu ana kadar izlemiş olduğumuz çoğu saldırılarda kahramanlardan verim muazzam alınmış arkadaşlar. Evet, köyün yine yarısı ortadan ikiye bölünmüş durumda. Kaya balonu yaptı. Kaya balonuyla birlikte buz tazı balon saldırısını yapacak. Krali, kraliyetin hala e, verimini bekliyor, ölmesini bekliyor. İyice temizlik yapsın. Çünkü askerlerinin kaymasını istemedi. Kaya balonunu büyücü kulesine doğru gönderdi. Buz tazısı balon. Abi balon atışları çok güzel ya. Ben mesela aceleyle pat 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 her yerden atıyorum. Adam bak parmağını almış. Üçer üçer, ikişer ikişer atıyor. Doğru olan o. Ama ben bilgisayardan saldırı yaptığım için onun kontrolünü ayarlayamıyorum. Bilgisayardan ordu at, ordu seç, ordu at gerçekten zor bir durum arkadaşlar. Yapan bilir. Allah izin verirse ileride bir Elgato çözüp, bir iPad'imizi çözüp saldırı yaptığımızda o zaman daha farklı olacağımızı göreceksiniz derken lafı daha fazla uzatmayalım. Koruyucu özelliğini şimdi kullandı. Hız büyüsüyle birlikte ordu ilerliyor. Kaya balonun içerisinde de ejder binici balon varmış arkadaşlar. Rakip kraliyeti de buz tasının köpecikleri temizliyor ve yanına da iki tane kelle avcısı desteği atmış. Çok güzel ya.
En merak ettiğim, en düşündüğüm nasıl olduğunu merak ettiğim saldırıyı da en sona bırakmışız. Zaten günümüzün e, en son günü mecburen. Bu arada altıncı gününden de bir saldırı göstereceğim. Fakat yedinci günden saldırı göstermeyeceğim. Çünkü hoşuma giden oradan bir saldırı yok arkadaşlar. Zaten rakip de çok fazla saldırı yapmadı. beş saldırı falan yaptı. O yüzden orayı da göstermeyeceğim. Evet, altıncı güne geçiyorum. altıncı gündeki e, rakibin kime atmış olduğu, şuursuza atmış olduğu üç yıldız. Benim dikkatimi çeken saldırı. Neden dikkatimi çeken saldırı? Ben şu ana kadar arkadaşlar, yani Süper Walkyrie geldiğinden beri açıkçası çok fazla kullanıldığını görmedim. Adam burada Walkyrie ve Süper Walkyrie e, eşleşmesi yapmış, bakın görüyorsunuz. Merak ettim abi. Neler yapmış olabilir yani? üç tane Süper Walkyrie almış. E bunu da paylaşalım yani. Üst taraftan koruyucuyla bir yürüyüş yapıyor arkadaşlar. Belediye binasını alma planı var gördüğüm kadarıyla. Bu arada Süper Walkyrie'ler öldükten sonra öfke büyüsü oraya bırakıyorlar bedava olarak. Bilmeyenleriniz varsa diye söylüyorum. Bu arada koruyucu yürüyüşünün arkasına bir de alev atıcı desteği atmış. İki tane inşaatçı kulübesinin hızlı bir şekilde temizlik yapmasını engellemiş. Ee, bu arada rakip Barbar Kralı da kelle avcısı desteğiyle kestiğini düşünüyorum. Yoksa yani birazcık vakit kaybetmiştir. Ama Walkyrie var ya, Walkyrie de sıkıntı yaratmaz ki. Hele Süper Valkyrie'nin öfkesi de var. Evet, koruyucu şu an e, Barbar Kral'a vuruyor. Çok yavaşsınız ya. Benim bile sinirimi bozdunuz ki izleyiciler şu an sövüyordur. Hadi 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 at artık Süper Valkyrie'leri falan dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Çok şükür, Allah'ımıza çok şükür Barbar Kral öldü. İnşaatçı kulübesi de şu an yıkıldı. Artık belediye binasına ulaşmış durumda. Hala ulaşamadı. Sürede akıp gidiyor, anasını satayım yani. Ulan hadi şu belediyeyi de indirin ya. iki x'e çektim abi, in. İneceksin yani, başka kaçarı yok. İn be ya. Heh. Ordu geldi. Belediye de indi. Alt taraftan Yeti ve büyücüler geliyor arkadaşlar. Bir de bebek ejder geliyor. Barbar Kral ortaya doğru gelirken kraliçeyi koruyucuyla yaklaştırıyor. Bu arada alev atıcı da bu noktada bakın çok güzel bir temizlik. Ve şu an Walker'lerin geldiğini görüyorum. Süper Walker'ler de gelmiş. Kraliyeti de attı, kelle avcısını da attı. Burada bir adet öfke geldi. Öfke Süper Walker'den mi geldi? Normal mi attı? Farkında değilim abi. Hangisi normal Walker'ı, hangisi Süper Walker'ı onu da ayırt edemiyorum. O kadar karman çorman bir haldeyiz ki artık sizler ayırt edersiniz diye düşünüyorum. Şöyle play'e bastım. Evet, bir koruyucu özelliği geliyor. Kraliyeti de özelliği içerisine almış. Şifacılar can basıyor ve öfkeyle birlikte Walker'lar çıldırdı şu an. Henüz ölen bir Walker'ı görmedim. E, koruyucu özelliğindelerdi. Evet, Süper Walker'lar öldükçe bakın her yer öfke büyüsü oldu. Üst tarafta şu an Walker'lar var. Alt tarafta da Walker'lar var. Şurada bayağı bir kalabalık. Evet, buradakiler. Daha turuncu.
Daha turuncular buradaki Süper Walkyrie abi. Şimdi öfkesi bitti. Ölenler e, öfke çıkartıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Üst tarafta kraliçe devam ediyor. E, Süper Walker'lar temizliğe devam ediyor. E, aşağıda kaldı mı Süper Walker'ı ve Walker'ı birleşim bu arada, yanlış olmasın. E, X A de indi. Abi rahat üç yıldız almış bu arada. Yani kraliçe X A'ını aldı. Abi Barbar Kral hayatta, koruyucu hayatta, kraliçe hayatta, kraliyet hayatta, dört kahraman hayatta. E, üç dört tane de Walkyrie hayatta. Yani adam zaten üç dört tane öfke almıştı. üç Walkyrie, Süper Walkyrie ölünce de oradan da ekstra üç tane falan öfke aldı. Helal olsun. Yani en çok sevdiğim saldırı da bu oldu ya. Yani daha güzel saldırılar vardı da Süper Valkyrie'yi kullandığı için ben sırf en sevdiğim saldırıyı bu diyorum arkadaşlar. Ömer'i bu şekilde üçlemişler. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geldik. Bence çok keyifli oldu. Yani böyle farklı kombinasyonları benim bile izlemem. Yani ben e, görüyorum. Yani ben klanda zaten bize saldıranları görüyorum ama şu an izlerken anlatımını yapmak hoşuma gitti. Her gün süper okçu, ejder binici, ejder saldırısını yaparken anlatmaktan sıkıldım. Siz de belki izlemekten sıkılmışsınızdır. Böyle farklı kombinasyonlar insanın içini açıyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.